Merhabalar, sizlere güzel bir duyurum var. Bayram hediyesi gibi değerlendirebiliriz. Her birimizin astroloji eğitimlerinden uzak kalmaması için katıl abonelerimize özgü eğitimlerimizi başlatıyoruz. Ve bu eğitimlerimizin hem temel eğitim, temel seviye astroloji eğitimi hem de orta ileri seviye astroloji eğitimleri şeklinde iki ayrı başlıkta olmasını planlıyoruz. Dolayısıyla sizler de kendi haritalarınızı, çocuklarınızın haritalarını, sevdiklerinizin haritalarını okuyabilmek, yorum yapabilmek, öngörülerde bulunabilmek için katıl abonesi olarak iki ayrı seviyedeki astroloji eğitimlerimize dahil olabilirsiniz. Burada beş, altı, yedi, on dakikalık kısa videolarla ve aralarda size özel canlı yayınlarımızla sizlere astrolojiyi daha çok sevdireceğimize inanıyorum. Katıl abonesi olarak her iki seviyeye de dahil olabilirsiniz. Bununla birlikte astroloji danışmanlığını da üçüncü bir sekmede görebileceksiniz. Katıla özel gruplarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.